İnsanların davranışları söylediklerinden çok daha yüksek sesle geçmişlerini fısıldar. Zaten düşündüğünden çok daha fazlasını biliyorsun. Sadece işaretleri nasıl okuyacağını henüz bilmiyorsun. Çünkü her insan izler bırakır ve Nietzsche'nin on sekiz gerçeği bu izleri nasıl bulacağını ve ne anlama geldiklerini sana öğretecek. Kimsenin sana öğretmediği ama bir kez gördüğünde bir daha göz ardı edemeyeceğin bir beceriden söz ediyoruz. Ancak bu video hızlı bir liste ya da yüzeysel tavsiyeler sunmuyor. Üç güçlü bölümden oluşan, her bölümü bir öncekine dayanan kapsamlı bir çözümleme. Bölümleri atlar veya sırayı bozarsan bu yöntemi etkili kılan derinliği kaçırırsın. Bu yüzden benimle kal. Çünkü üç bölümün sonunda sadece başkalarını anlamayacaksın. Kendini hiç beklemediğin şekillerde tanıyacaksın. Küçük yaşlardan itibaren insanların söylediklerine güvenmeyi öğrenecek şekilde yetiştirilirsin. Kelimeler bizim para birimizdir. Fakat Nietzsche, dilin bizi kandırmasına izin vermememiz gerektiğini söyler. Çünkü insanlar gerçeği söylemez. Hayatta kalma içgüdüsünden, egodan, korkudan konuşurlar. Birinin kişiliğinin yüzeyde görünen kısmı onların kendisi değildir. Onların zırhıdır. Aşırı nazik görünen kişi gerçekten nazik olmayabilir. Reddedilmekten korkuyor olabilir. Güçlü görünen kişi içten içe çöküyor olabilir. Kimsenin fark etmemesini umarak. İnsanları en çok aldatan şey ise kendilerinin bile bunu yaptıklarının farkında olmamalarıdır. Çoğu insan kendisinin yazmadığı bir oyunda rol yapan bir oyuncudur. Gülüşleri, fikirleri, tonları hepsi onları güvende tutan şeyler tarafından şekillendirilmiştir. Bu yüzden çoğu insan senden saklanmaz, kendisinden saklanır. Nietzsche bir keresinde her derin ruh bir maskeye ihtiyaç duyar demiştir. Bunu bir hakaret olarak değil, maskeyi kişiyle karıştırmaman için bir uyarı olarak söylemiştir. Sana kimsenin söylemediği gerçek şu: İnsanlar sürekli olarak gerçeği sızdırırlar. Kelimelerinde değil, aralıklarda. Gözlerini kaçırdıkları o anlarda, gereğinden uzun süren gülüşlerinde, konu çok yakına geldiğinde ani bir şekilde değiştirdikleri başlıklarda. Ve Nietzsche'nin ilk psikolojik gerçeği tam olarak budur. bir. Herkes hayatta kalmak için maske takar. Sahte oldukları için değil, korktukları için. Toplumda var olabilmek için insanlar kabul göreceğini düşündükleri bir versiyon yaratırlar. Fakat maskeler kusursuz değildir, kayar. Ve gerçeğin ilk işareti gerilimdir. Birinin neyin karşısında huzursuzlandığına bak. Gerçek kişi orada başlar. iki. Birinin başkalarında nefret ettiği şey, kendi içinde sakladığı şeyi açığa çıkarır.
Bu Nietzsche'nin en keskin içgörülerinden biridir. Yansıtma. Sürekli başkalarının kibriyle dalga geçen biri genellikle kendi öz değerinden emin değildir. Başkalarında dürüstlük eksikliğini tekrar tekrar vurgulayan kişi çoğu zaman kendisinin yüzleşmediği bir gerçeği saklıyordur. Çünkü başkalarında nefret ettiğimiz şey kendimizde kabul etmekten korktuğumuz şeydir. Birini okumak istiyorsan sadece hayranlık duyduklarına değil, eleştirdiklerine ve neden eleştirdiklerine bak. üç. Sessizlik kelimelerden çok daha fazlasını söyler. Nietzsche, gerçeğin konuşmayla ortaya çıktığına inanmazdı. Hatta dili, çoğunluğun gerçeği örtmek için kullandığı bir araç olarak görürdü. Birinin cevap vermeden önce duraklaması, bazı konuları ustalıkla geçiştirmesi, derin sorulara kısa ve ezberlenmiş yanıtlar vermesi. Bu sessizlik konuşmadan daha gürültülüdür. Savunmasızlıktan kaçınan bir kişi aslında korkularını tamamen ifşa ediyordur. dört. Aşırı erdem gösterisi çoğu zaman gizlenmiş bir kibirdir. Sürekli kendi saflığını öven, herkesi düzelten, sürekli öğüt veren kişiye dikkat et. Nietzsche buna kılık değiştirmiş bir güç istenci der. Bazen ahlak, üstünlük kurmak için kullanılan bir maskeye dönüşür. Erdem gösterisi ne kadar gürültülü ise arkasında bir şeylerin saklanma ihtimali o kadar yüksektir. Gerçek iyilik alkışa ihtiyaç duymaz. Beşinci gerçek. İnsanlar önce sana yalan söylemez. Önce kendilerine yalan söylerler. Bu her şeyi değiştiren bir içgörüdür. Duyduğun o yalanlar iyiyim, aştım, umurumda değil. Seni incitmek için söylenen sözler değildir. O kadar çok tekrar etmişlerdir ki artık kendileri inanır hale gelmişlerdir. Nietzsche, kendini kandırmayı bir kötülük değil, bir savunma olarak görür. Acı dolu bir dünyada işleyebilmek için kullanılan bir mekanizma. Bu yüzden birinin hikayesi tam olarak tutmadığında seni bilerek kandırmaya çalıştığını varsayma. Fark et ki kendilerini senden çok daha önce kandırmaya başlamışlardır. Ve onları okuyabilmeni mümkün kılan da bu çelişkilerdir. Tutarsızlıklar gerçeği açığa çıkarır. Altıncı gerçek. Birinin üstün hissettiği yerde gizlenmiş bir aşağılık duygusu vardır. Bu saf Nietzsche düşüncesidir. Ona göre üstünlük iddiası çoğu zaman aşırı telafidir. Birisi sürekli başarılarını hatırlatıyorsa büyük ihtimalle yeterli olmadığından korkuyordur. Birisi başkalarını küçümsemeyi alışkanlık haline getirdiyse görünmez olmaktan ödü patlıyor olabilir. Gerçek özgüven yarışmaz, ispatlamaz, zaten vardır. Bu nedenle birinin kontrol etme, hükmetme veya kendini kanıtlama ihtiyacı güçlü ise daha derine bak. Tahttaki figürün arkasında çoğu zaman taç takmış, korkmuş bir çocuk bulursun.
İnsanları okumak, onları yargılamak değildir, özlerini anlamaktır. Birisi sürekli söz kesiyorsa bunun her zaman kibir olmadığını artık biliyorsun. Unutulmaktan korkuyor olabilir. Birisi mutluluk paylaşımlarını abartıyorsa bu bazen yardım çağrısıdır. İyiyim derken göz teması kuramayan birini gördüğünde cümleye değil bedenine kulak vermen gerektiğini bilirsin. Bu gerçekleri güç elde etmek için değil, merhameti genişletmek için kullan. Çünkü birini ne kadar net görürsen, onu nefret edilecek biri olarak görme olasılığın o kadar azalır. Ve işte Nietzsche'nin gizli niyeti budur. Başkalarını kontrol etmen için değil, kandırılmayı bırakıp bağlantı kurmaya başlaman için görmeni istemiştir. Eğer birine baktığında sadece yüzeyi gördüğünü hissettiysen, maskenin altındakini çözmeyi dilediysen, işte bunlar o işaretlerdir. Ve bu video sana insanları farklı bir gözle görmeyi öğrettiyse, devamını izlemek isteyeceksin. Çünkü Nietzsche'nin gerçeklerinin geri kalanı çok daha fazlasını ortaya çıkaracak. Bir maskeyi fark etmek bir şeydir. Onun çatlayışını izlemek ise bambaşka bir deneyimdir. Dikkatli bakan herkes bunu mutlaka görmüştür. Birinin inançları sorgulandığında yüzündeki o anlık rahatsızlık. Konu tehlikeli şekilde yaklaştığında değişen ses tonu. Sözlerle uyumsuz o gergin gülüş. Bunlar hata değildir, izdir. Ve neye bakacağını bilirsen anlarsın ki insanlar okunması zor değildir. Sadece görülmekten korkarlar. Birinci bölümde insanların kendilerini korumak için nasıl kişilikler inşa ettiklerini konuştuk. Fakat ikinci bölümde bu kişiliklerin nerede kırılmaya başladığını inceliyoruz. Çünkü Nietzsche'ye göre benlik sabit bir şey değildir. Dünyada hayatta kalmak için dikilmiş, rol yaparak sürdürülen bir bütünlüktür. Ve tehdit edildiği anda gerçek sızmaya başlar. Çoğu davranışın temelinde korku vardır. Buradan başlayalım. Çünkü düşündüğünden çok daha evrenseldir. Yedinci gerçek, çoğu eylem bilinç dışı korkular tarafından yönlendirilir. Kendine şunu sor. Birisi neden gereğinden fazla açıklama yapar? Neden bir sohbeti tamamen domine eder ya da tamamen ortadan kaybolur? Neden açıkça hayır demek isterken evet der? Cevap hep aynıdır. Korku. Terk edilme korkusu, reddedilme korkusu, aşağılanma, başarısızlık, değer kaybetme korkusu. Nietzsche, insanların çoğu zaman saf arzuyla hareket etmediğini çok iyi biliyordu. İnsanlar kayıp korkusuyla hareket eder. Statü kaybı, sevgi kaybı, özdeğer kaybı. Bu yüzden birini okumak istediğinde söylediklerine değil, kaybetmekten korktuklarına odaklan. Gerçek oradadır. Eleştiri bir aynadır. Bir dahaki sefere biri durmadan başkalarını eleştirirse dikkatle dinle.
Sekizinci gerçek. Birisi aşırı eleştiriyorsa bu bir yansıtma, projeksiyondur. Duygusal insanlarla dalga geçen adam kendi duygularından korkuyor olabilir. Başkasının görünüşünü küçümseyen kadın kendi yansımasıyla gizli bir savaş veriyor olabilir. Nietzsche'ye göre yargı çoğu zaman başkasıyla ilgili değildir, kendimizle ilgilidir. Bu nedenle tekrar eden eleştiriler duyduğunda hedefe değil, eleştiriyi yapan kişiye bak. Kendilerinin hangi tarafını reddetmeye çalışıyorlar? Projeksiyon sadece bir savunma mekanizması değildir. Aynı zamanda bir itiraftır. Doğru dinlersen birinin acısının tam olarak nerede yaşadığını anlatır. Özgüven çoğu zaman suçluluğun kostüm giymiş halidir. Hepimizin tanıdığı bir tür insan vardır. Aşırı özgüvenli görünen, daima kontrolü elinde tutan, her zaman kusursuz davranan kişi. Ama yeterince uzun süre izlersen çenesindeki gerginliği, aşırı hazırlığı, baskı altındaki savunmacılığı fark edersin. Dokuzuncu gerçek, sahte özgüvenin ardında suçluluk saklanır. Nietzsche bu durumu liderlerde, öğretmenlerde, vaizlerde gözlemlemişti. Kesinlik performansı yapanlarda. Çünkü görünmekten korkanlar en çok kesinlik gösterisi yapar. Birisi kronik şekilde özgüvenli davranıyorsa gömmeye çalıştığı suçluluğa bak. Belki pişmanlığıdır. Belki de kendisinin eski bir versiyonunu yanlışlamak için bu rolü oynuyordur. Gerçek huzur performans gerektirmez. Bu yüzden biri fazla özgüvenli görünüyorsa korkma, merak et. Abartı gizli gerçeği açığa çıkarır. Bu içgörü ince ama güçlüdür. Bir kez fark ettiğinde bir daha göz ardı edemezsin. Onuncu gerçek. İnsanlar kendilerini abartı yoluyla ele verir. Kimsenin ne düşündüğünü umursamam diye sürekli söyleyen biri büyük ihtimalle çok umursuyordur. Ben her zaman mutluyum diyen biri muhtemelen değildir. Abartı, egonun şüpheyi bastırma çabasıdır. Nietzsche'ye göre her türlü aşırılık güç değil dengesizliktir. Bu nedenle birinin sözleri fazla kesin, fazla mutlak geliyorsa içeriye değil altındaki güvensizliğe bak. Abartı sadece bir yükseltidir. Soru şudur, ne bastırılmaya çalışılıyor? Kontrol arzusu, içsel kaosu gizler. Kontrol, hepimiz hayatımızda bir miktar kontrol isteriz. İşimizde, ilişkilerimizde, rutinlerimizde. Ancak bazı insanlar kontrolü takıntılı bir noktaya taşır. Bu da bir işarettir. on birinci gerçek. Kontrol peşinde koşanlar içsel kaostan korkarlar. Nietzsche bunu çok net görmüştü. İç dünya dağınıksa, dış dünya obsesif şekilde düzenlenmeye çalışılır. Birisi her ayrıntıyı mikro yönetiyorsa, değişime tahammül edemiyorsa, gücü hissetmek için insanlara hükmetmeye çalışıyorsa, bunun nedeni güçlü olmaları değildir. İçlerinde bir şeyin tamamen kontrolden çıktığını hissetmeleridir. Bu yüzden kontrolcü kişiden korkmak yerine onu doğru şekilde gör. Gevşediği anda her şeyin dağılacağından ödü patlayan biri.
Dış kabuk ne kadar katıysa iç benlik o kadar kırılgandır. Gösteri ise çoğu zaman içsel boşluğun kılık değiştirmiş halidir. Bu Nietzsche'nin en sarsıcı içgörülerinden biridir ve bugün her zamankinden daha geçerlidir. on ikinci gerçek. Gösteri ne kadar yüksek sesliyse öz o kadar boştur. Sosyal medyaya bak. Bitmek bilmeyen bana bakın enerjisi. Kusursuz pozlar, sürekli güncellemeler, özenle düzenlenmiş kimlikler. Nietzsche buna güç belirtisi olarak bakmazdı. Ona göre bu çaresizliğin bir işaretiydi. Birisi sürekli performans sergiliyorsa bunun nedeni gerçek haliyle görülmeyeceğine veya sevilmeyeceğine inanmasıdır. Bu yüzden gürültü, renk, drama yaratırlar. Oysa kendini gerçekten tanıyan biri izlenmeye ihtiyaç duymaz, zaten bütündür. Bu yüzden birinin hayatı bir gösteri gibi görünüyorsa unutma, bu güç gösterisi değil, ihtiyaç fısıltısıdır. Hepsini bir araya getirdiğinde bir şey fark ediyorsundur. O değişim. Bir odaya giriyorsun ve artık kelimelerden çok davranışların oluşturduğu desenler konuşuyor. Sürekli araya giren birini görüp unutulmaktan korktuğunu hissediyorsun. Durmadan övünen birinin görünmez bir yarayı sakladığını anlıyorsun. Zihin okumuyorsun. Maskeyi okuyorsun. Ve Nietzsche sana bu maskeyi aydınlatan feneri verdi. Bu sadece bir beceri değil, bir sorumluluktur. Çünkü insanları gerçekten görmeyi öğrendiğinde bunu artık geri alamazsın. Ve çoğu insanın parlatılmış gülüşlerin ardında sessizce acı çektiğini fark edersin. Onları okumak, üstünlük kurmak için değil, merhamet göstermek içindir. Eleştirinin ardındaki çocuğu, zorbalığın ardındaki korkuyu, kibirin ardındaki suçluluğu gördüğünde zayıflamazsın, sarsılmaz olursun. Daha fazlasını ister misin? Bu bölüm gözünü açtıysa final bölümüne kadar bekle. Çünkü üçüncü bölümde son katmanı soyacağız. İnsanların en derin çocukluk yaralarının yetişkin kişiliklerinde nasıl ortaya çıktığını göreceğiz. Kıskançlıklarının, sessizliklerinin, hatırlanma ihtiyaçlarının ruhlarını nasıl ele verdiğini inceleyeceğiz. İnsanları mutlak bir netlikle görmeni sağlayacak son altı gerçeği öğreneceksin. Ama daha da önemlisi kendini anlayacaksın. Şu an içinde bir şey değişti. Artık insanları sadece görmüyorsun, okuyorsun. Ne suçlu ne kurban olarak, sadece seçmediği maskelerle hayatta kalmaya çalışan insanlar olarak. Ama hala bitmedi. Çünkü her davranışın ardında bir inanç, her inancın ardında ise bir yara vardır. Bu son bölüm ruhu tanımayı öğrenmekle ilgili. Karşına çıkan herkesin yüzeyinin altında saklı olan o derin hikayeyi fark etmekle ilgili.
Nietzsche yalnızca insanların kalıplarını göstermedi. O kalıpların nereden geldiğini de aydınlattı. Şimdi başladığımız işi bitirelim. on üçüncü gerçek. Kimse mantıkla konuşmaz, acısıyla konuşur. İnsanların rasyonel olduğunu, tartışmalarını mantığa, kararlarını akla dayandırdıklarını düşünebilirsin. Ama Nietzsche böyle düşünmezdi. Ona göre her mantıklı argümanın altında bir duygusal yara vardır. Birisi aşka inanmıyorum, hepsi bir hayal dediğinde aslında bir gerçeği değil, bir acıyı koruyordur. İnsanlar dünya görüşlerini onları inciten şeylere göre şekillendirir. Sonra bu görüşleri mantıkla gerekçelendirirler. Bu yüzden birinin dünya görüşünü anlamak istiyorsan sadece neye inandığını sorma. Onu ne kırdı diye sor. Neyden korktuğunu sor. Bir daha asla hissetmek istemediği şeyin ne olduğunu sor. Her şey burada değişiyor. Dikkatini bunu neden söylüyorlar sorusundan tekrar yaşanmaktan neden korkuyorlar sorusuna kaydırıyor. Bir anda başkalarının fikirleri tehdit olmaktan çıkıyor. Savunmaları, tartışmaları saldırı değil kalkan oluyor. Bunu gördüğünde tepki vermeyi bırakıyorsun, anlamaya başlıyorsun. on dört. Zayıflığa verilen tepki gücü gösterir. Birinin gerçek karakterini görmek mi istiyorsun? Güçlü insanlara nasıl davrandıklarına değil, karşılık veremeyecek birine nasıl davrandıklarına bak. Nietzsche, gerçek gücün baskıyla değil, öz denetimle kanıtlandığını düşünüyordu. Biri kırılganlıkla alay ediyorsa, kendi kırılganlığından korkuyordur. Biri hataları cezalandırıyorsa, muhtemelen kendisine hiç hata yapma hakkı tanınmamıştır. Biri hep kazanıyor ama etrafındakileri yaralı bırakıyorsa, hala kendi içinde bir savaşın içindedir. Ama zayıflığı yargılamadan görebilen, üzüntü karşısında kaçmak yerine yanında kalabilen, ceza verebilecekken affedebilen kişi, geçmişi tarafından yönetilmeyen kişidir. Çünkü iç savaşını çoktan kazanmıştır. Artık kendini kanıtlamaya ihtiyacı yoktur. Birini gerçekten anlamak istiyorsan, ona merhametin bir seçenek olduğu bir an ver. O an ne yaptıkları, sana kim olduklarını gösterir. Kim olmak istediklerini değil. on beş. Unutulmaktan korkan insan dikkatin peşine düşer. Her yerde görülmek isteyen biriyle hiç karşılaştın mı? Girdiği her odada, anlattığı her hikayede, giydiği her kıyafette adeta beni fark et diye bağırır. İlk bakışta özgüven gibi görünür. Ama Nietzsche bunun içine bakıyordu. Bu tür dikkat açlığının ardında çoğu zaman derin bir korku vardır. Görünmez olmak, silinmek. Yaşayıp ölüp hiç iz bırakmamak. Bu yüzden insanlar gürültü çıkarır. Çünkü gürültüyü sevdiklerinden değil, sessizliğe dayanamadıklarından.
Çocukken görmezden gelinen kişi büyüyünce fazlasıyla görünmeye çalışır. Sevgi istemeyi bilmediği için sevgiyi performansla, dramayla veya kaosla talep eder. Bu yüzden biri fazla geldiğinde hemen yargılama. Kendilerine yeterince olmadıklarında ne olmasından korktuklarını sor. Çünkü bazen dikkat çekme isteği kibir değil, sessiz bir yardım çağrısıdır. on altı. Birinin saldırdığı kişi çoğu zaman kıskandığı kişidir. Nietzsche'nin en cesur ve en acı veren gerçeklerinden biri şudur. İnsanlar her zaman nefret ettikleri için saldırmazlar. Çoğu zaman hayran oldukları ama asla olamayacaklarını düşündükleri için saldırırlar. Eleştiri hayranlıktan daha kolaydır. Bu yüzden başarılı birini küçümseyen, özgüvenli biriyle alay eden, özgür birini çekiştiren insan sadece kaba değildir, acı içindedir. Çünkü bir başkasında kendi terk ettiği bir yanını görmek çok acıtır. Bu acıdan kaçmak için yüceltmek yerine yıkarız. Ama kıskançlık aslında bastırılmış bir istektir. Ruhun ben de istiyorum ama hakkım olduğunu düşünmüyorum demesidir. Bunu başkalarında görebilirsen, küçük nefretlere karşı bağışıklık kazanırsın. Kendinde görebilirsen özgür olursun. İnsanlar inançlarını değil, çocukluklarını yaşar. Bunun her şeyi değiştirdiğini kabul et. Odak noktanı neden bunu söylüyorlardan, tekrar etmekten neden korkuyorlara kaydırdığında aniden onların görüşleri tehdit olmaktan çıkar. Savunmaları, tartışmaları saldırı değil, koruyucu kalkanlardır. Bunu gördüğünde tepki vermeyi bırakırsın, anlamaya başlarsın. on dördüncü gerçek. Birinin zayıflığa verdiği tepki gücünü açığa çıkarır. Birinin karakterini gerçekten görmek istiyorsan, güçlü insanlara nasıl davrandığını değil, karşı koyamayacak birine nasıl davrandığını izle. Nietzsche'ye göre gerçek güç baskıyla değil, ölçülü davranışla gösterilir. Kırılganlıkla alay eden biri kendi kırılganlığından korkuyordur. Hataları cezalandıran biri muhtemelen kendisine hata yapma izni verilmemiş bir geçmişe sahiptir. Hep kazanan ama etrafındakileri yaralayan kişi hala kendi iç savaşıyla boğuşur. Oysa yargılamadan zayıflığı görebilen, üzüntüyle beraber kalabilen ve cezalandırabilecekken affedebilen kişi geçmişin esiri değildir. İç savaşını çoktan kazanmıştır. Birini okumak istiyorsan ona merhametin mümkün olduğu bir an tanı. O anki davranışı kim olduğunu gösterir. Kim rol yapıyor olduğunu değil. on beşinci gerçek. Unutulmaktan korkan kişi ilgi peşine düşer. Sürekli görülmeye ihtiyaç duyan biriyle karşılaştın mı? Girdiği her odada, anlattığı her hikayede, giydiği her kıyafette beni fark et der. İlk bakışta bu özgüven gibi görünse de Nietzsche bunun ardındaki açlığı görürdü. Dikkat çekme isteğinin altında çoğunlukla derin bir korku vardır. Görünmez olmak, silinmek, hiçbir iz bırakmadan yaşayıp ölmek. İnsanlar gürültü çıkarır. Çünkü sessizliğe dayanamazlar.
Çocukken görmezden gelinen kişi yetişkin olduğunda fazlasıyla görünmeye çalışır. Doğrudan sevgi isteyemeyenler performansla, dramayla ya da kaosla sevgiyi talep eder. Bu yüzden fazla gelen birini hemen yargılama. Ondan neyin eksik olduğunu, yeterince olmadıklarında ne olacağından korktuklarını sor. Çünkü bazen dikkat çekme kibir değil, sessiz bir yardım çağrısıdır. on altıncı gerçek. Birinin saldırdığı kişi, çoğu zaman kıskandığı kişidir. Nietzsche'nin en cesur ve itiraf etmesi zor gerçeklerinden biridir bu. İnsanlar her zaman nefret ettikleri için saldırmazlar. Çoğu zaman hayran oldukları ama asla olamayacaklarını düşündükleri için saldırırlar. Eleştiri hayranlıktan daha kolaydır. Bu yüzden başarılı birini küçümseyen, özgüvenli birine alay eden ya da özgür birini çekiştiren kişi sadece kaba değildir, acı içindedir. Başkasında kendi terk ettiği bir yanını görmek, ne kaybettiğini hatırlatır. Bu acıdan kaçmak için yıkmayı seçeriz. Kıskançlık konuşulamayan bir arzudur. Ben de istiyorum ama bunun hakkım olduğunu düşünmüyorum. Başkalarında bunu görebilirsen, küçük nefretlere karşı bağışıklık kazanırsın. Kendinde görebilirsen özgür olursun. on yedinci gerçek. İnsanlar inançlarını değil, çocukluklarını oynar. İnsanlar değişmez denir. Nietzsche ise der ki, insanlar tekrar eder. Zorla oynatıldıkları rolleri, taşımayı öğrendikleri korkuları, kaçamadıkları dinamikleri tekrar ederler. Hiç dinlenmemiş bir kişi, dinlemeyen biri olur. Duygularını ifade ettiği için cezalandırılmış biri soğuk, mantıklı ve uzak biri olur. Sevgiyi kazanmak zorunda bırakılmış biri, toksik olsa bile sevgi karşılığında performans sergiler. İnsanlar inançlarından hareket ettiğini sanır. Aslında geçmişi yeniden canlandırır. Birini okumak istiyorsan sadece kim olduğuna bakma. Kim olmak zorunda bırakıldığına bak. Çünkü davranış biyografidir. Her yetişkinin ardında hala güvende hissetmeyi bekleyen bir çocuk vardır. on sekizinci ve son gerçek. Onların kalıpları birer itiraftır. Doğru dinlemeyi bilirsen. İnsanlar her zaman acılarını doğru ifade etmeyi bilmezler. Ama bunu tekrar tekrar kalıplarla gösterirler. Yakınlık oluştuğunda kaybolan, durgunluktan kaçmak için aşırı çalışan, herkesle flört eden ama kimseyle bağ kurmayan insanlar rastgele davranmaz. Bunlar itiraftır. Ben böyle korunurum derler. Bana burada zarar verildi derler. Bunu tekrar yaşamaktan korkuyorum derler. Nietzsche'ye göre derinlemesine, sözcüklere değil kalıplara kulak verirsen, söylenmeden önce gerçeği duyabilirsin. Ve bunu yaptığında harika bir şey olur. Kişiselleştirmeyi bırakırsın, yargılamayı bırakırsın, anlamaya başlarsın. Silah değil ayna olursun. Gören ve hala merhameti seçen biri olursun. Bu, her türlü taktikten daha güçlü kılar seni. Artık sadece insanları okumuyorsun. Kendini de hatırlıyorsun.
Şimdi bir an dur ve düşün. Ele aldığımız her gerçek sadece başkalarıyla ilgili değildi. Seninle, kendi kalıplarınla, korkularınla, çocukluk senaryolarınla da ilgiliydi. Çünkü başkalarını ne kadar net görürsen, kendini o kadar net görürsün. Bu yolculuğun sonu değil, yeni bir görme biçiminin başlangıcıdır. Nietzsche bizi yalnızca gözlemlemeye değil, uyanmaya çağırdı. Başkalarında yargıladığın her şeyin aslında taşıdığın bir şey olduğunu, hayran olduğun her şeyin ise özlem duyduğun bir şey olduğunu bilmeni istedi. Eğer bu video seni gördüğünü hissettirdiyse, insanlarda ya da kendinde kalıplar fark ettiysen bunu kendine saklama. Aşağıya yorum yaz. Bu on sekiz gerçekten hangisi seni en çok vurdu? Maskelerle dolu bir dünyada dürüst bir şey inşa edelim. Ve eğer bu sana seslendiyse devamını izlemeyi unutma. Bu, gizli olanı görmeyi ve gerçekten kim olduğunu olmaya başlamayı öğrenmenin sadece başlangıcıdır.